Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber Sort Cat oyununu oynayacağız. Yine babamla. Baba.
Merhaba. Bugün Sort Cat Run oyununu oynayacağız. Bakalım ilk defa oynayacağız. Nasıl oyunmuş?
Aynen, hem de yeni yükledim.
Hadi.
Şimdi başlıyoruz. Lan çok azaldım.
Bu oyunda demek ki o ama elindeki odunu da bitirdin. O. Oo, hemen. Ama yanlış yerden gittim biliyor musun?
Nasıl?
Kızın elindekilere bak.
Ben öndeyim galiba diyecektim. Tüh be.
Bu sefer ben oynayabilir miyim?
Olur. Zaten bir ben sen. Bir sen oynarız.
Başlıyorum.
Evet. Başla. Haydi baba gidebilirsin. Haydi. Ah. Oh. Hadi baba.
Oo.
Au. Hadi şimdi ben de.
Dik.
Oh! Bu ne para?
Para evet.
Başla.
Sıra bende.
Evet. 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 Hadi bakalım.
Başlıyorum.
Başla. At mı? At nereden çıktı? Örümcek adam mı? Örümcek adam nereden çıktı? Hadi geç. Şuradan geç. Lan gökkuşağı. Yuhuu. Ay. Uf al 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 al. Pro pro baba pro baba pro baba. Muş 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 muş. Oo oo oo.
X6.
X6 wow.
Bir sürü para aldım.
Wow wow wow. Evet. Bakalım.
Sen de benim kadar başarılı olabilecek misin acaba?
Bilmiyorum. Baba. Can.
Diyordun.
Lin. Lin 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 lin. A ana. Au. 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 Au.
La la la. Lan. Hadi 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 hadi. Hadi babaya, hadi babaya.
Çok dağınık gidiyorsun kızım ya.
Hadi babaya. Nasıl gidebilirim?
Tam karşıya karşıya geçeceksin ama geçmiyorsun öyle. Çok bak, çok arka, başkaları hep geçti seni.
Oy.
Bak bitirdiler insanlar.
Ben ne yapayım? Çocuğum ben. Çocuk.
Çok musun? Ben 600 almıştım, sen 37 aldın.
Evet. Bana ne sayıdan?
Sıra bende.
Ben de. Aynen. Lan kıza bak. Ben şu Noel kızından istiyorum. Noel kızı. Seni bekleyeceğim. Noel kızı. <gasps> Baba şu ne? O yeşil. Bir denemeye çalışalım.
Bilmiyorum.
Ama deneyemiyoruz. Haydi baba. Ay. Uf be. Lan baba pırasın bıra pıra. <gasps> Baba geldi. Geldi vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi kayırdım. Ay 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 ay. Oo, oho.
Oo, 7 kat.
7 kat.
Tamamladık bak.
Wow.
Renkli bir şey aldık herhalde.
Evet.
Sıra sende.
Evet. Lan şu kızı sevdim. Kızı sevdim. Kızı.
Bak renkli oldu bu sefer.
Lin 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 lin. Ley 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 lo.
Bak aynen karşıya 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 karşı. Ama elindeki bitti. Bitiyor, zıplayacaksın. Heh. Elindekilerini biriktir.
Kralım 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 kralım. Kralım kralım.
Hızlı, hızlı bir şekilde. Heh, karşıya hadi bitiriyorsun. Hadi bu sefer sen de bitireceksin. Bitiriyorsun. Bitirdin. Hadi karşıya.
Woohoo!
Wow, 8.
Ben senden de ileriye gittim.
Evet, 8x aldım.
Lin lin lin.
Başlıyorum.
Baba ben şunu ay kızından istiyorum.
O belki şu an olmayabilir.
Evet. Çünkü o daha çok param. Baba şu yeşil şeye gitsene bir ya. Yeşil şey ne? Wow! Resmen uçtuk baba. Wow. Ah. Hadi, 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 hadi. Baba ben senden ileri gitmiştim.
Evet ama bu akşamlık bitti. Yarın akşam görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşürüz yarın akşam.